Yavuz Sultan Selim, Osmanlı İmparatorluğu'nun dokuzuncu padişahı ve seksen sekizinci İslam halifesidir. Doğu'nun Fatihi olarak bilinen birinci Selim hakkında ilginç gerçekleri sıraladık. seksen yıllık işi sekiz yıla sığdıran padişah Yavuz Sultan Selim hakkında merak edilenler. birinci Selim olarak da bilinen Yavuz Sultan Selim, Osmanlı İmparatorluğu'nun dokuzuncu padişahı ve seksen sekizinci İslam halifesidir. Sert ve otoriter devlet anlayışına sahip Yavuz Sultan Selim, azim ve iradeye son derece cevval bir dinamizme sahip Osmanlı Hakanı olarak bilinmektedir. Cihanın en büyük askeri ve siyasi kudretine sahip olan Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim hakkında on altı ilginç bilgi. Yavuz Sultan Selim on Ekim bin dört yüz yetmiş yılında Amasya'da dünyaya gelmiştir. Yavuz Sultan Selim'in babası Osmanlı İmparatorluğu'nun sekizinci padişahı olan ikinci Bayezid, annesi Dulkadiroğulları Beyliğinden ikinci Gülbahar Hatun'dur. Yavuz Sultan Selim bin dört yüz seksen yedi yılında Trabzon valisi olarak göreve başlamıştır. Valiliği sırasında Trabzon halkını rahatsız eden Gürcülere karşı üç önemli sefer düzenleyen Sultan Selim, Kütahya seferiyle Kars, Erzurum, Artvin illerini Osmanlı topraklarına dahil etmiştir. Babası ikinci Bayezid'in tahta geçmesiyle bin dört yüz doksan bir yılında Trabzon sancağına tayin edilmiştir. Burada askeri sevk ve devlet idareciliğini öğrenen Şehzade Selim, alim ve divan şairi olan Mevlana Abdülhalim Efendi'den ilim dersi almıştır. Yavuz Sultan Selim, Hafsa Valide Sultan'la bin dört yüz doksan dört yılında Trabzon'da evlenmiştir. birinci Selim'in bu evliliğinden birinci Süleyman, Hatice Sultan, Fatma Sultan ve Hafsa Hanım Sultan isminde dört çocuğu olmuştur. Tarih, Yavuz Sultan Selim'in özel ilgi alanları arasında yer almaktadır. Osmanlı padişahları arasında en çok kitap okuyan Sultan Selim, ilim ve bilime verdiği önemle gözleri bozulmuştur. Ortalama dört saat uykuyla yetinen Sultan Selim, göz bozukluğu nedeniyle Osmanlı'da mercek kullanan ilk padişah olma unvanına sahiptir. Yavuz Sultan Selim Han, dedesi Fatih Sultan Mehmet gibi cesur kişiliğe ve sert tabiata sahiptir. Savaşçı ruhuyla fetih politikasını el üstünde tutan Sultan Selim, son derece iyi yay yapmayı, ok atmayı, ata binmeyi ve dönemin en iyi silahşörlerini alt edecek kadar usta da kılıç kullanmayı bilmektedir.
Yavuz Sultan Selim'in en büyük hobisi kuyumculuktur. Bunun yanı sıra Sultan Selim şiir yazmaktan, kitap okumaktan ve yeni şeyler öğrenmekten büyük keyif aldığı bilinmektedir. Hobilerinin yanı sıra iyi bir koleksiyoner olan Yavuz Sultan Selim, bugün Topkapı Sarayı'nda sergilenen Çini koleksiyonlarının büyük bir kısmının sahibidir. Yavuz Sultan Selim son derece sert, güçlü ve kararlı kişiliğe sahip olmasından dolayı Yavuz ismini almıştır. Hataya asla tahammül edemeyen padişah, otoriter kişiliğiyle hep takdir edilmiştir. Rivayete göre dönemin Osmanlısında Sultan Selim'e vezir olasın diye beddua ortaya çıkmıştır. Safevi devletine sefere çıkan Yavuz Sultan Selim, Şah İsmail'in ordusu tarafından zehirlenmek istenmiştir. Osmanlı ordusunun güzergahındaki su kuyularına atılan zehir, orduyu açlık ve susuzlukla baş başa bırakmıştır. Durumdan şikayetçi Yeniçeriler, padişah çadırını kuşatarak isyan başlatmıştır. Ansızın çadırından fırlayarak isyancıların önüne dikilen Yavuz Sultan Selim, er olanın kendisiyle kalmasını, gerekirse savaşa tek başına gideceğini dile getirmiştir. Sultan Selim bu lafın ardından Çaldıran Meydan Muharebesi'ne katılarak günümüze kadar ulaşan pek çok siyasal, dinsel ve ekonomik gelişmenin sonucunu oluşturmuştur. Mısır seferine çıkan Yavuz Sultan Selim, Halep yakınlarında Memlük Devleti'ni alt ederek Mercidabık Muharebesi ile Suriye'nin kapılarını Osmanlı'ya açmıştır. Burada Abbasi halifesiyle görüşen Yavuz Sultan Selim, halifeliğin kutsal emanetlerini yanına alarak İstanbul'a dönmüştür. Böylelikle İslam dünyasında halifelik Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Dedesi Fatih Sultan Mehmet'in de yaptığı gibi Yavuz Sultan Selim çıktığı seferlerde ordunun nereye gideceğini kimseyle paylaşmamıştır. Bu konuda son derece ısrarcı olan veziri seferin nereye olduğunu sorduğunda sen sır saklamayı bilir misin diye sormuştur. Bunun üzerine vezir evet bilirim padişahım diye cevap vermiştir. Yavuz bunun üzerine vezire dönerek ben de bilirim demiştir.